Oh my child, I know you're hurt and you can't let go. It's not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt. I know you tried so hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. It'll be alright. All your life you've tried to be a good man inside. Did everything that you thought you should.
Yepyeni bir vlogdan merhaba arkadaşlarım. Biz bayağı uzun bir süre Ayvalık'tayız.
Did it seem to do you any good?
Maalesef böyle aşırı aşırı mutlulukla vlogu açamadım. Biz yaz sonuna kadar buradayız ama biliyorsunuz ki her yerde şu anda sahiller yanıyor, yangınlar var.
I know you tried so
Bugün bayağı bir üzerinden geçti. 5. 6. günündeyiz. Çok küçük bir ilerleme kaydediliyor.
I know you've done your part.
O yüzden de benim kaç gündür burada pek keyfim yoktu.
It's not fair.
Aslında biz geleli birkaç gün oldu. Bugün en azından vlogu artık bir açayım.
Did your time.
Hem kendime gelmiş olurum hem birazcık hayatla bağlantı sağlamış olurum diye düşündüm.
How much longer will you suffer in this life?
Buraya geldiğimden beri rutinlerimi aksatmadan uyguluyorum.
But don't give up.
Size ayrı ayrı rutin videoları çekeceğim. Çok bence güzel bir evde kalıyoruz.
Just hold on tight.
Bir ev turu videosu gelecek.
It'll be alright.
Ama böyle ilk vlogumu böyle bir burada bir gün olarak yapmak istedim. Şu an saat 1.30-2 gibi. Biz böyle yavaş yavaş hazırlanıp buradaki plajlardan bir tanesine gideceğiz. Şimdilik Can da burada aşağıda. Benimle olanları da size gün içerisinde göstereceğim. Tekrar hoş geldiniz.
Oh my child, I know you're hurt and you can't let go. It's not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt.
Şu an kameraya <laughs> Rümeysa tutuyor, kendimi röportaj veriyor gibi hissettim. Arkadaşlar burada elektrikler kesildi. Bir de bu evin bahçesinde kedilerimiz var. Çok tatlılar, bir sürü yavrulamış. Yani buranın mutluluğu bunlar diyebiliriz. Şimdi ben böyle böyle giyindim. Biz ne yapıyoruz Rümey? Hadi hadi. Dahil ol konuşmalara.
Ne yapıyoruz?
Bakın.
Yemeğe gidiyoruz, evet.
Evet, yemeğe gidiyoruz. Can gel. Aşk olsun.
Ne oldu kız? Emir yağdırıyorsun herkese.
<laughs>
Evet. Evet. Ne anlatıyoruz, ne konuda konuşacağız?
Biz bu konuda konuşmuyoruz. Yemeğe gittiğimizi anlatıyoruz.
Merhaba.
Günlük vlog çekiyoruz.
Yemeğe gidiyoruz.
Mutluyuz.
Mutluyuz, uyumluyuz.
<laughs>
Görüşürüz.
That you thought you should. Didn't seem to do you any good.
Ne yapıyorsun?
Kameraya bakıp.
Foto değil, kamera. Getir Rümeysa'cığım, şalgamını getir. Şalgamın yok mu? Bugünlük iyi geceler o zaman. <laughs> TV programı gibi oldu.
How much longer will you suffer in this life? But don't give up.
Güneşten şu an hiçbir şey göremiyoruz. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Biz sabah böyle koştur koştur, sabah dedim de saat 11 oldu bu arada. Cayır cayır güneş var. Evde kahve bitmiş. Kahve almaya... Bir susun be. Öf. Kahve almaya çıktık. Birazcık da keşfedelim buraları dedik. Şimdi burada Migros'u göstermek istiyorum size. Asıl konumuzu o kadar güzel ki. Bakar mısınız? Böyle tarihi taş bir Migros yapmışlar ama girişi nerede bilmiyorum. Burası çıkış.
Burası çıkış burası. Giriş burası. Burası.
Tamam. Yeşil kahve. İlk defa görüyorum arkadaşlar. Klorojenik asit.
Slim.
Ben bunu bir deneyeceğim bakalım. Araştıralım. Bu neymiş Slim and Fit. Herhalde tok tutucu falan kahve de olabilir bu. Evet. Yine sıcağın alnında çıktık. Dün de başımıza güneş geçmişti. Ne oldu kız?
Tam tersi. Daha tam şey yapamadım.
Kapılarımız falan eski arkadaşlar. <laughs> Ah, ah, ah.
I know you tried so hard. I know you've Done your part. It's not fair. You did your time.
Evet, Ayvalık'taki Halk Tanzim Marketi'ndeyiz. Plajdan döndük. Can beyaz leblebi <laughs> satıcılığına soyundu.
Ablam buyur.
Bu kadar, başka bir şey alacak mısın Can?
Bakıyoruz üstadım.
Ya ben seni bilmiyor muyum ya? Beyaz leblebi diye girip nelerle çıkacak buradan şimdi.
İyi de vereyim mi üstadım?
Yok, ben iyi de sevmem canım.
Çubuk cips güzeldir.
Ha?
Buranınki güzeldir çubuk cips.
Sen istediğin zaman ben yemem.
Ya öyle diyorsun, her şeyi yiyorsun Simla. İstiyor musun, istemiyor musun?
İstemiyorum.
Peki.
İyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Ev halkımız yemeğini yedi. Kedoşlarımızda da burada böyle küçük bir kedi köyü oluştu arkadaşlar. Gelen gelene. 2-3 tane anne var, bir sürü yavrular var. Biz de buraya bir sürü onlara mama kapları, su kapları koyduk ama hepsi çok çok şekerler. Bu arada tabii ki de Dust'ı çok özledim. Şimdi bugün böyle bir enerjimiz düştü. Fazla güneş, deniz, yürü, git gel, sıcak derken bir Ayvalık'ta işte bir kahve içeceğiz. Böyle bir tatlı yeriz. Ondan sonra eve geliriz. Zaten böyle delicesine bir eğlenme modunda da açıkçası değiliz. Burayı zaten çok önceden tutmuştuk bu arada. O yüzden gelelim dedik ve burada olduğum zamanları ne zaman yayınlayacağım bilmiyorum ama olabildiğince vloglayacağım size. Bu şekilde yanmış mıyım? Biraz yanmışım sanki. Yüz kızarmış.
Yine olması resimde.
Şöyle bir şey söylendi arkadaşlar. İçinde böyle karamel var, kahve var, vanilya var, vodka var. Bilmiyorum tadı nasıl.
Yani resimde bile matematik gerek.
Bu arada ışık çok berbat.
Denge kurma. Beğenmedin mi?
Emin değilim. Yani çok değil. İsteseniz o.
Oh, my child, I know you're hurt and you can't let go. It's not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt. I know you tried so
Nefis olmuş arkadaşlar. Benim için kokonat sütü, yani Hindistan cevizi sütüyle böyle bir soğuk kahve deneyin. İçerisine böyle birazcık sanki esmer şeker böyle bir kaşık atılsa daha güzel olabilirmiş diye düşünüyorum.
Bu arada burada 3. günümüz gayet huzurlu ve sakin geçiyor. Bugün yine sakin bir gün geçireceğiz. Patricia ya da Patricia bilmiyorum. Burada bir koy varmış. İnternette falan gördüm. Oraya gideceğiz. Saat şu an 12 gibi falan, biz bayağı erken kalktık. Kahvaltımızı ettik, keyif yaptık, oturduk, muhabbet ettik. Bayağı böyle internette falan dolaştık. Öğleden sonra da Patricia koyuna gideceğiz. Sizi de götüreceğim. Bugün bu vlogu böyle bitiririm. Bir sonraki vlogda da ev turu yapacağım. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar biz bugün çok güzel bir koya geldik. Patricia koyuna. Ben size böyle çok hızlı göstermek istedim. Çünkü şu an buradan ayrılıyoruz. Rüzgar da var. Belki buraya gelmek isteyenlere hani alternatif olur. Biraz fazla doğal bir yer bu arada. Tesis falan müthiş değil, duymasın. Ama doğa çok iyi. Şöyle göstereceğim size. Yani şu olaya ben bayıldım. Ya bu gerçekten şöyle yeşillikler arasında yüzmeyi ben çok seviyorum. Sesim geliyor mu? Böyle bir koy, denizin içerisinde böyle küçük masalar var kız. Şöyle masalar var. Böyle gösterebilirim size. Şimdi biz buradan ayrılıyoruz. Kendimizi yemeye, içmeye vurduğumuz bir andayız. Neydi bu pastanenin adı ya? Karadeniz Pastanesi.
Karadeniz Pastanesi.
İlk günde buraya geldik, tatlı yememiştik. Arkadaşlar <laughs> böyle bir güzellik yok yani, gerçekten inanılmaz. Bunun tadına bakmadık bu canın ama çünkü kızar. Görüşürüz. Seni seviyorum. Günaydın kedicik. Gel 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 sen buraya. Günaydın arkadaşlar. Bugün beraberce pazara giderek vlogu başlatıyorum. Sabah ne oldu? Sabah bu arada saat 8 falan. Güneş böyle iyice tepeye çıkmadan biz Ayvalık pazarını uzun uzun gezeceğiz. Çok methediyorlar vallahi. Ben de meraktayım. Şimdi bizim ev dedim yalnız Allah söyletti, bu sokağın başında. Burası da böyle uzun Ayvalık merkeze doğru giden bir Rum evlerinin olduğu sokak. Bu sokağı da biz bayağı seviyoruz. Rümeysa, bakayım üstündeki çok güzel Rümeysa'nın bu arada bugün arkadaşlar. Klişe torbasını da pazar torbası yaptı. <laughs> Gerçekten çok kurumsalız. Bu yolun sonunda pazara geleceğimizi umuyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Evet, dümdüz gidiyoruz. Aynen tahmin ettiğim gibi.
Side by side, our fears are done.
Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for.
Ben bu satış ve pazarlama stratejisini herkese örnek gösteriyorum. Çünkü o kadar net ki. Salça tutar, şarap tutar, hiçbir açıklamaya gerek yok. Çok net.
With you and I, the future is bright. You and I, we got it.
Leke tutmaz masa örtümüzün adını da dertsiz <laughs> olarak tanımlamışız. Ben Ayvalık bütün full reklamcı ben. Söyleyeyim meslektaşlarıma.
Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life.
Selam. Biz bugün bayağı soft bir gün geçiriyoruz arkadaşlar. Denizden çıktık. Burada şöyle bir kahveci var, bilmiyorum okunuyor mu? Crow. Gözüküyor mu şuradan? Evet, şurası şöyle göstereyim size. Crow diye <laughs> parmak kaldı. Kahveci hemen bizim evin sokağının orada. Biz de oraya geldik. Bir soğuk kahvelerimizi içeceğiz. Geçen gün ben buraya tek başıma gelmiştim. Çok tatlı bir yerde. Öyle Rümeysa'yı da getirdim. Arkadaşlar bilmiyorum <laughs> sever misiniz ama bence bunu sevmeyen yoktur. Mis gibi bir ayran aşı çorbası bugünkü menümüzde ve zeytinyağlı fasulye var. Bir de kabak çiçeği dolması var. Bugün böyle birazcık hafif yiyelim dedik çünkü kaç gündür <laughs> Rümeysa'yla Ayvalık tostları, yok efendim akşam rakı balıklar götürdük. Ay bir de şey göstereceğim size. Şöyle. Burada böyle tahinli kurabiyeler ve kurabiyeler çok meşhur. Bayağı bir almıştık. Kız oturup yarım kilosunu burada yemiş ya. Yani bitirmiş, göbeğinin üzerine alıp bunları.
In this trashy bar, another glass and I am going places. Makes me laugh about the irony of everything. I like the way you're thinking. I don't really.